Çift Pedal Eren'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizin de isteklerinizle hareket bisikletlerinden konuşacağız. Şimdi hareket bisikletleri görüyorsunuz, her yerde görüyorsunuz böyle wake gidonlar. Özellikle çok popüler, çok trend bir şeyler onlar. Wake gidon boğazları ve nicesi. Hepsini konuşacağız bu videoda. O zaman başlayalım. İlk öncelikle bisiklet daha almadıysanız, hani ben hareket bisikletçisi olacağım kafasındaysanız, hani bisikleti alırken hafif bir bisiklet alın. Çok ağır olmasın. Çok da hafif olmasın. Çok hafif olursa giderken böyle hay falan hareket yapıyorum, hop ortadan ikiye. Olmasın onlar. Malzeme kalitesi her zaman alüminyum güzeldir. Hafif olsun, alüminyum olsun, bu tamdır. Bir de her yerde görüyorsunuz abicim bu hareketçi bisikletlerinde. Bu ön fren normalde hiç kullanılmaz. Çünkü şey diyorlar bunlar normalde. Şimdi hareket bisikletçileri bütçe bir iş olduğu için hem ucuz bir bisiklet aldıkları için mekanik disk almak zorundalar. Yani disk alın diyorum size. V fren kullanmayın sakın hareket bisikletlerinde. Mekanik disk olduğu için yani böyle ön kaldırırken ön kaldıracaksınız ya evladım. Hani hidrolik frene ihtiyacınız var. Zorunluluğu yok hidroliğin. Hangi freni kullanırsanız hani V fren kullanmayın yeter. Mekanik disk olur, disk olsun yeter. Burayı almıyorlar. Hani çıkarıyorlar ki bisiklet hafiflesin ve zaten gerek yok. Hani hareket bisikleti sonuçta böyle şehir içinde falan kullanacağınız bir şey değil. Böyle nerede kullanırsın? Böyle bisiklet arenaları oluyor, bilir misiniz? Böyle rampalı mampalı güzel bir yerler. Orada süreceksiniz bu bisikletleri. Bir de hani isterseniz şehirde de sürersiniz ama araba olan yerlerde sürmeyin. Neden? Şu aralar zaten Ramazan, hani iftara yakın saatlerde sürüyorsanız her yerden araba geçiyor. Bir yerden hareket yapayım, ay arabanın önünde böyle ön kaldırayım deyip de ondan sonra arabanın o arka camından kafanız sarkmasın böyle diye. Ondan sonra maşanızın kalitesi de önemli. Hani tekere kalkacaksınız. Genellikle hareket bisikletçileri hem genç yaşı var hem de büyük yaşı var. Maşa kalitesi önemli çünkü ön kaldıracaksınız. Ön kaldırmaya giderken hani iyi böyle kavrayın o maşayı. O maşa aşağı gitsin gelsin, öyle ön kaldırırsınız. Biraz daha sağlıklı olur.
Burada koltuk ayarı da önemli. Şimdi koltuk ayarı dediğimiz en çok rahat olacağınız şekilde ayarlamanız lazım. Hani kiloluysanız veya uzun, kısa fark etmez. Huysuz da olsanız, uzun da olsanız bunu böyle ön kaldırırken mesela yeni bir şey çıkmış. Yeni değil de biraz eskiden o. Manuel. Manuel diyorlar buna. Nedir manuel? Aşağı doğru giderken böyle gidiyorsunuz ya. Herhangi bir yokuştan veya düz yoldan herhangi bir yerden giderken bir anda hani pedala basıp da böyle diye kaldırmak yerine kendiniz direkt böyle kaldırıyorsunuz. Pedal yok. Pedalı kullanmadan yapacaksınız. Manuel böyle oluyormuş. Manuel yaparken bisikletin koltuğu aşağıda olacak. Neden? Bisikletin koltuğu aşağıda olursa sizin için daha güvenli olur. Hani koltuk bir yerinize batmasın. Bir yerinize batarsa hani dengenizi kaybedersiniz. Sonra yere düşersiniz. Yerleriniz kırılır, olmasın. Sıradaki konumuz zincir bakımı. Şimdi hani diyeceksiniz hareket videosunda ne demek zincir falan. Gidin şu an bütün hareket bisikletçilerine sesleniyorum. Şu an gidin. Gitmeyin, gelin aslında ama. <laughs> Gidin abicim, bakın bisikletin zincirine. O zincirin o normalde küçücük arası olması lazım, açılmıştır. Hani hiç değiştirmemişsiniz zinciri, öyle açılmıştır o. Zarar görmüştür, paslanmıştır, ne bileyim kırılmıştır, kopmuştur, çatlamıştır. Siz ne yapacaksınız? Zincir bakımında WD-40 paslanma önleyici diyorum. WD-40 paslanma için söylüyorum. Yani böyle kırılma veya çatlama için hatim indirerek böyle uhuyla falan yapıştırılmaz o. WD-40 yani biraz çok azıcık bir pahalı bir şey. Nasıl? 150 lira. Yani küçük şişelerden. Büyük şişeler bayağı 200, 250, 300 falan. Bayılacaksınız bazen fiyatlara bisikletinizin bakımı için. Hani bebeğiniz olur da böyle ne güzel, en güzel mamalardan vereyim ben bu bebeğime dersiniz ya. İşte bisikletleriniz için de aynı şey. Bisikletleriniz ağlayacak arkadaşlar. Hani böyle ben bir şey istiyorum diyecek yani. Onu da vermeniz lazım. O WD-40'ı sıkacaksın abicim. Hani yeni zincir almak istemiyorsan, para bayılmak istemiyorsan alacaksın. Fren. Freninizi biraz iyi kullanacaksınız ve fren kaliteli bir fren olacak. Freniniz bayağı popüler bir fren bu. Shimano MT200. En çok böyle hareketçi bisikletlerinde popüler bir frendir kendisi. Bir sürü kişi kullanır, herkes kullanır. Bu freni de nasıl kullanacaksınız?
Ön kaldırırkenden bahsedeyim. Ön kaldırdınız, kaldırırken giderken bisiklet çok mu tekere kalktı? Böyle aşağı mı gidiyorsunuz? Allah'a böyle hafif sık, öne yavaştan geliyorsunuz zaten. Bu frenler çok yukarı bakar olmayacak. Yukarı bakarsa siz aşağı mesela giderken onu sıkamazsınız abi. Aşağı bakacak, tam o elinizin hizası var ya, şu dört parmak olayı var. Dört parmak tam böyle yatay olacak. Bu şekilde olacak. Freni nasıl sıkacağız? Freni rahmetli Barkın Bayoğlu'nun bir taktiği vardı. Motosikletlerde geçerliydi o. Bisikletlerde de hafif geçerli aslında. Limon sıkacak. Limon sıkar gibi. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir anda giderken tak diye bir sıkarsam bu hidrolik fren. Hani böyle senin bildiğin V frenlere falan benzemez. Tak diye sıktım mesela, drift atmaya başladık. Allahu Ekber, çat gitti. Öyle olmaması için freni limon sıkar gibi. Şu an yanımızda limon yok. Adam gibi gösteremeyeceğiz ama bu şekilde hafif hafif, yani ağır sıkmanız gerektiği anlar var, hafif sıkmanız gerektiği anlar var. Ama hızlı gidiyorsanız hafif sıkacaksınız ki o biraz yavaşlayacak, yavaşını alacak, ondan sonra tak tamam. Ve bir de vites kullanımı. Şimdi vitesleriniz tekrardan, yani popüler bir marka Shimano Tourney. Tourney böyle görüyor musunuz? Orada mesela attınız ya, tık diye attınız, o oraya iletiliyor, tak diye bu da atıyor. O tak sesini duyacaksınız yani. Şöyle bir aparat kullanacaksınız ki bu böyle hani siz çok zıplayacaksınız falan ya, bu böyle bayağı bir zıplayınca tak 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 vurmaya başlayacak onu. Şöyle şey. Böyle kullanacaksınız. Fakat böyle iyi kullanmazsanız da böyle gider. Aslında normal bu. Hani böyle ay bu niye yırtıldı falan, yırtılacak kardeşim, yenisini alacaksın ya. Hızlı gitmeyecekseniz. Hani zaten çok hızlı gitmiyorlar. Hani hareketle neredeyse duruyorsun gibi bir şey. Vitesiniz çok yüksekte olmasın. Yani çok hızlı gitmenize gerek yoksa çok ağırda olmasın ki yorulmayın. Yorulursanız eğlence kaçar. Şu 5 veya 6 oralarda kullanacaksınız. Maşanız her zaman açma kapamalı bir maşa olsun ki yukarılarda böyle veya aşağı yukarı giderken onun bir ayarlaması var. Geçen videoda anlatmıştım. Kapat, aç. Hani böyle bazı yerlerde aç, bazı yerlerde kapat. Şimdi ise bununla küçücük bir hareket ben yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bisikletimiz burada. Bindik. Şu vites ayarımız 6 ile 3'ün arasında. Yani hafif bir şekilde. Hafifiz şu an. Buradan mesela şöyle kaldırdık gittik. Mesela size anlattığım sağlıklı şekil bu. Mesela şu freni de limon sıkar gibi sıktık. Yavaşça durduk. Tekrar dönüyorum.
Burada gidiyorum. Gidiyorum. Aham. Aynen. Ben de o tekercilerden değilim ya. Çok teker yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. Buradan böyle mesela amasöre biraz şey yapacaksınız. Amasör aşağı inip kalkacak. Aynı o dediğim gibi. Şu şekilde gittik. Mesela buraya geldik. Böyle aşağı inerken hemen amasörü açıyoruz tabi. Amasörü açıp amasörle beraber buradan ayrı mesela gittik. Hop. Bak tam o yamanın tam sonunda ben orada ön kaldırıp gitseydim o manuel olacaktı. Bakın tam şu yolun sonunda, yamanın sonunda ön kaldırıp gitseydim bu manuel diye geçecekti. Buradan gittim mesela, orada tam ön kaldırdım gidiyorum mesela manuel. Bu bölümün daha sonuna geldik. Bir daha topluluktan bir duyuru paylaşacağım. Bir sonraki video ne olsun diye. Oyunuzu vermeyi unutmayın. Bu hareket bisikletçisi işleri biraz pahalıya patlıyor şimdi bize. Bu mesela MT200'dür, onun vites koludur falan. Bunlar hepsi 1000'den 1200'den falan başlayan fiyatlarla. Vade farksız, taksitli falan fişman. Öyle fiyatınız, yani cebinizdeki para bunlara yetiyorsa yapılır. Sizden bir çok güzel bir hareket bisikletçisi olunur. Kendinize iyi bakın. Bu bölümden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi pedallamalar.